Hem bizim için hem onlar için çok önemli bir mücadeleydi. Biz maça baktığımızda ilk beş kırk beş dakika evet belki oyuna üstündük, hakimdik. Belki istediklerini yapan taraf daha çok bizdik. Ama ikinci yarıda Konyaspor'un yaptığı değişiklikler belli ki oyuna biraz daha baskılı, biraz daha şiddetli başlayacakları belliydi. İkinci yarı için konuşuyorum. Orada belki ikinci toplar, uzun toplarla ikinci topları alabilseydik maç buralara bu şekilde gelmezdi ama bir oyun kurma isteğinde kaybettiğimiz topla korner, kornerde adam paylaşımı eksikliği bizi bir sıfır mağlup duruma düşürdü. Ben Konyaspor'u tebrik ediyorum. Bizim için ise e, içeride de söyledim oyunculara. E, hiç düşünmediğimiz, beklemediğimiz bir maçtı. Ama yapacak bir şey yok. E, önümüzdeki maça odaklanmamız gerekiyor. Bu maç geçti. Hatalardan ders, ders çıkarıp neler daha iyi yapabiliriz onu bakarak önümüzdeki maça hazırlanacağız. Fazla söyleyecek bir şey yok.
Buradan çıkabiliriz hocam. Sağda kalacak sorularımız.